Kuyum Haber'den herkese merhaba. Çok önemli bir eğitim yuvası biliyorsunuz sektörümüz için. Ee, Küçükçekmece Kuyumculuk Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bugün çok önemli bir organizasyona imza attılar. Bununla birlikte tabii özellikle hem buraya eğitime çok büyük katkılar veriyor biliyorsunuz, hem de sektörümüze çok büyük yenilikler katıyor. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı Sayın Ercan Özboyacı Başkanımızla birlikte lisedeyiz. Hem okulu konuşacağız hem bugünkü önemli organizasyonu konuşacağız. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün söylediğim gibi önemli bir ortamdayız. Burası sektörümüze istihdam sağlıyor. Özellikle gençler yetiştiriyor. Eğitimli istihdam sağlıyor. Öncelikle okulla ilgili neler söylemek istersiniz onu sormak istiyorum.
Açıkçası ben buraya her geldiğimde sektörümüz adına çok umutlanıyorum. Çok mutlu olduğum bir yer. Ee, keşke hani imkanın olsa okulda biraz çeksen, göstersen her noktasını. Ee, her yeri pırıl pırıl, her yeri yepyeni. Ee, çocuklar öyle her bir ışık saçıyorlar. Ben yani hak-, hakikaten her geldiğimde çok mutlu oluyorum buraya. Çok umutlanıyorum. Ee, burada şüphesiz ki, e, okul müdürümüz Adalet Hanım'ın çok büyük etkisi var. Kıymetli hocalarımızın çok büyük etkisi var. Ee, burada bir enerji var. Yani burada sektörümüz adına, e, gerçekten çok güzel bir enerji var. Ve çok dinamikler, çok aktifler. E, her hafta bir organizasyonları var. E, işi sadece bir kuyumculuk eğitimi noktasında değil, hem bir sosyal taraftan hem de bir kişisel gelişim noktasından çok sıkı tutuyorlar. O yüzden kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten çok, e, vizyoner bir yönetimi var bu okulun. Biz de bu vizyonerliği ve ışığı gördükçe elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz.
Siz de büyük destekler veriyorsunuz. En son e, yine e, tasarım atölyesiyle ilgili e, özellikle destek verdiniz.
Evet, evet, evet.
Destekler devam edecek mi başkanım?
Ya aslında buraya ne kadar destek versek az. Keşke daha fazla verebilsek. Ee, en son, e, güzel bir tasarım atölyesi, son teknolojiyle donatılmış bir tasarım atölyesini kazandırdık İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi olarak. Yine bu sene, e, okulumuzun ihtiyaçları olan makine, e, işte teçhizat noktasında desteklerimizi yapıyoruz. Yani çok daha büyük bir e, projemiz var bu okulla alakalı. E, şu anda onun planlamasını ve finansman, e, projesini geliştirmeye çalışıyoruz. <clears throat> Onu da yaptığımızda, e, hem sektörümüze hem de okulumuza güzel bir hizmet yapmış olacağız diye düşünüyorum.
Ee, başkanım şimdi eskiden daha çok çıraklık sistemi vardı. E, sektörümüzde de, kuyumculuk sektöründe de çıraklık sistemi vardı. Ama daha çok şimdi artık yavaş yavaş herhalde mesleki eğitim, liseler e, bu rolü biraz kapıyor. Bu liselerden e, eğitimli öğrencilerin sektörümüze katılması ne gibi artılar sağlar sektörümüze?
Ya kesinlikle çok büyük katkılar sağlar. Bizim sektörümüzün özellikle pandemi çıkışında en büyük yaşadığı biliyorsun sıkıntı ara eleman ve personel sıkıntısıydı. Çok o işlerin birden açılması ve hızlanmasıyla çok ciddi bir boşluğa düştük.
E, artık e, biliyorsun zorunlu eğitim sistemiyle e, çırak bulmak çok zorlaştı. Dolayısıyla devreye bu meslek okullarımız girdi. Burada yetişen çocuklar aslında tam bizim ihtiyaç duyduğumuz noktada belli bir donanımdan geçerek e, hem e, ekipman olarak hem aldıkları teorik eğitim olarak e, hazır halde geliyorlar. E, yazları ya da fırsat buldukça yaptıkları stajlarda da kişisel gelişimleri artıyor. Dolayısıyla bu okullar artık bizim için vazgeçilmez oldu. Ama işte mesela bugünkü panelin de, panelde de dile getirdim. Artık sadece mesleki bilgi yeterli değil. Yani bir tesviye yapmak ya da işte başka kaynak yapmak, cila yapmak yeterli değil. Sektörün bu dakikadan sonra e, dijital pazarlamayı bilen, markalaşmayı bilen, işte e, sosyal medyayı daha aktif kullanmayı bilen elemanlara da ihtiyacı var. E, dolayısıyla artık bu okulların hani teknik bilgiden ziyade e, dijital bilgi veren noktaya gelmesi noktasında da destek vermemiz gerekiyor. Onları bu şekilde teşvik etmemiz, geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü sektör artık oraya gidiyor. E, bu noktada kendini geliştiren firmalar ayakta kalacak. Geliştiremeyen, geleneksel kalan firmalar da gittikçe küçülecek. Belki de bir iki nesil sonra yok olacaklar. Dolayısıyla hem sektörün sürdürülebilirliği devamı için hem de e, mesleğimiz için e, bu noktada da destek vermeye çalışacağız.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli görüşleriniz için çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.